Arkadaşlar merhabalar. Gün içi genel bir yorum yapmaya çalışalım. Daha doğrusu güne başlarken. Doların grafiği bu. Dolarda ters bayrak grafiği görülüyor. Ters bayrak var. Ters bayrak tabii 12.50'den sonra bozulur. O zaman çanağa başlar. 13'e doğru çanak olur. O yüzden 12.50'ye kadar olan hareketler, hatta bu bölge bile denebilir. 12.30'a kadar ters bayrak görüntüsü devam eder. Dikkatlice izlemek lazım. 12.50'nin üzeri bu sefer tekrar çanağa doğru dolar gider. Onu belirtelim. Vadeli piyasalara bir bakacağım arkadaşlar. Orada ilginç şeyler oluyor. Özellikle Dow Jones'tan başlayalım. Dow Jones'ta çok sert bir satış geldi dün. 35'li rakamlar ve ciddi zayıflama başladı. Aman ha diyorum. Bakın Dow Jones'a bayağı sert bir satış gelmiş vadeli piyasalarda. Kanal altına kadar gelmiş. Düşüş başlamış olabilir. Bunu hatırlatmak istiyorum. S&P'de de 4800'e gitmeden 4650 gibi satış geldi. Burada onlar da özellikle 21 EMA'nın olduğu bölüme, destek bölgesine çekildi. Burayı kırabilir arkadaşlar. Süper trend hedef olabilir. O yüzden burada da dikkatli olalım. Bizim borsada da bu sefer yeni alım için daha dikkatli olmanızda fayda var diye söyleyeyim. Şu kısma baktığımızda, yani Nasdaq'a baktığımda Nasdaq'ta da bir şu andaki haliyle bir toba görüntüsü var. Bunda da yine aşağı bölge bu vaziyette kalırsa 15.500 sınanabilir. Onu da hatırlatayım. Gün içi vadeli piyasalarla ilgili genel yorumum böyle olsun. DAX'a bir bakayım. DAX'ta da 15 dakikalıklarda dünkü satışın bir sindirmesi görülüyor. Hafif bir yatay bant ve toba görüntüsü var. Bitcoin 57'ye doğru bir geri çekilme dünkü tepkiden sonra geldi. Yüksek ihtimalle 50'li rakamlar görülecek. Orada da ters bayrak çalışması var. Altına baktığımda altında tepki başladı arkadaşlar. Altın gayet güzel destek bulundu. Bir miktar daha altta yeri var. O yüzden 1820'den sonra tekrar satış gelebilir, onu söyleyeyim. Gümüşte de 23 600 bir türlü geçemedi. Oldukça sınırlı kaldı. Yapı komple al yapısı, zikzaklı al yapısı. Hep gümüş bu şekilde takılıyor. Neyse, fiyatın baskılandığı besbelli ve toplanıyor. Öyle görünüyor. Bunda da belli bir seviyeden sonra yukarı eğilim başlayacaktır. Brent petrol %2,5 düşüş var. Euro dolar paritesinde de hafif bir taban oluşumu var. Burada en dip noktası aşırı alım, aşırı satım bölgesi 1.10 diye görülüyor. Burada toplanması ve sonra tekrar belki aşağı kadar gelmesi söz konusu olabilir. Şuradan çanağı tamamladı, yani onu söyleyelim. Şu vaziyette bir hareket yapabilir. Gün içi durum bu arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.